Klasik Brawl etkinliğinde Hükümdar Rico kostümünü garanti şekilde alabilmek için en az on tane mega kutu açmamız gerekiyor. Peki en kısa sürede en çok mega kutu nasıl kasacağız? İşte bu videoda size etkinlik boyunca uygulayabileceğiniz birkaç önemli taktikten bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Bu etkinlik tam tamına on dokuz gün sürecek ve benim bu videoyu çektiğim tarihten bir gün sonra etkinlik oyuna gelecek ve Hükümdar Rico kostümünü alabilmek için on tane mega kutu kasmamız lazım. Bunun için de toplamda yüz yirmi tane jeton toplamamız gerekiyor. Peki yıldız jeton nedir? Etkinlik menüsüne girip soru işaretine basarsanız böyle bir menü çıkacak. Yıldız jetonlarının her gün farklı farklı oyun modlarında çıktığını belirtiyor ve on iki yıldız jeton toplayınca bir tane mega kutu açabiliyoruz. Ve size mega kutulardan çıkabilen ödüller hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Mega kutulardan savaşçı, oyuncu ikonu, rozet, kostüm, X P katlayıcı, elmas, mücevher ve altın gibi ödüller çıkabiliyor. Bu yüzden hedefimiz her zaman kasabileceğimiz kadar mega kutu kasmak olmalı. Diyelim ki hedefiniz on tane mega kutu kasmak ve kendinizi çok yormak istemiyorsunuz. Hedefinize ulaşmak için her gün altı veya yedi jeton toplasanız yüz yirmi jeton toplayıp on tane mega kutu kasabiliyorsunuz. Ancak ben bu videoyu izleyenlerin en az yirmi otuz mega kutu kasma hedefi olduğunu düşünüyorum. Eğer bu videoda vereceğim tüm taktikleri atlamadan izlerseniz garanti ediyorum istediğiniz mega kutu sayısını çok rahat kasabileceksiniz. Ama istediğimiz hedefe ulaşabilmek için oyunu her gün düzenli olarak belirli bir süre oynamamız lazım. Eğer on dokuz gün boyunca kasabildiğimiz kadar yıldız jetonu kasabilirsek Hükümdar Rico kostümünü almayı bırak, renk seçeneklerini bile mega kutulardan çıkarabileceğiz. Peki yıldız jetonlarını nasıl toplayacağız? Yıldız jetonlarını toplamak için etkinlikler menüsünde yıldız jetonu ikonu olan etkinlikleri bulun ve bu etkinliklerde bir maç kazandığınız zaman bir tane yıldız jetonu kazanacaksınız. Yıldız jetonu olan oyun modları her gün değişecek ama klasik oyun modlarında her gün garanti yıldız jetonu olacak. Bizim amacımız her gün yıldız jetonu olan her oyun modunda kazanıp o oyun modundaki yıldız jetonunu almak olacak. Ancak yıldız jetonları başka şekillerde de kasılabilecek. Bunlardan biri Brawl Talk'ta da bahsedildiği gibi her gün ilk zaferinizi almak. Yani her gün ilk maçınızı kazanarak bir tane beleş yıldız jetonu kazanabileceksiniz. Her gün ilk star hediyenizi açmak gibi düşünün. Başka bir yol özel görevleri tamamlayarak da yıldız jetonu kazanabilirsiniz. Brawl Talk'ta bize gösterdiklerine bakarak bir kulüp üyesiyle beş maç yapma görevi var. Bunu tamamlarsak da bir yıldız jetonu alabileceğiz. Bu tarz görevlerden ben baya baya getireceklerini düşünüyorum. O yüzden her gün özel görevleri kontrol ettiğinizden emin olun. Bence her gün bir tane yıldız jetonu verecek. Özel görev gelecek. Ayrıca yıldız jetonlarını oyuna gelecek olan mega kutu etkinliğinde de rahatlıkla kasabileceğiz. Mega kutu etkinliğinde de bence her zafer için bir iki tane yıldız jetonu, etkinliği bitirdiğimiz zaman da bir tane beleş mega kutu açabileceğiz diye düşünüyorum. Ve son olarak marketten de mega kutu satın alınabilecek. Aynı Godzilla etkinliğindeki marketten yumurta almak gibi. Ama en verimli yıldız jetonu kasma yolu tabii ki de ilk anlattığım farklı etkinliklerde olacak yıldız jetonlarını toplamak olacak. Bunun için farklı etkinliklerde bir maç kazanmamız gerekiyor. Peki diyelim ki kupanız yüksek ve hızlı maç kazanmakta zorluk yaşıyorsunuz.
O zaman şimdi vereceğim taktiği dikkatlice dinleyin. Biliyorsunuz oyuna son zamanda Berry karakteri geldi. Eğer bu karakteri henüz açmadıysanız Star yolundan açma sıranızı hemen Berry ile değiştirin ve Berry'yi açın. Bunun nedeni karakterimiz sıfır kupada açılıyor ve biz bu karakteri açtığımızda asla kupa kasmayacağız. Nedeni ise yüz elli kupaya kadar rakibe garanti botlar geliyor ve kazanmamız çok basit. Ama taktik burada da bitmiyor. Bizim yüz elli kupayı geçmememiz lazım. Eğer yıldız jetonunuz tek hesaplaşma modundaysa maçta dört kişi kaldığı zaman gidin zehiri ölün. Bu sayede hem yıldız jetonunuzu alacaksınız hem de az kupa alacaksınız ve yüz elli kupayı geçmeniz zorlaşacak ki daha fazla maçta botlarla karşılaşıp daha fazla yıldız jetonu kasabilirsiniz. Eğer karakteriniz yüz elli kupaya yaklaştıysa bilerek Berry ile sonuncu olun ve düşebildiğiniz kadar kupa düşün. Ayrıca eğer videoyu buraya kadar izlediysen bir like bırakıp kanala abone olursan bu tarz videoların devamı gelir. Bu sayede yeniden yüz elli kupaya kadar botlarla karşılaşıp hızlıca yıldız jetonları kazanabileceksiniz. Bu taktiği her yıldız jetonu alan oyun modunda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi yüz elli kupayı geçmemeye çalışın. Ve inanın ki yüksek kupalarda kazan kaybet yapmaktansa böyle çok daha hızlı kasabiliyorsunuz. Ben bunu Berry ile anlattım ancak yüz ellinin altında başka karakterleriniz varsa onlarla da bu taktiği uygulayabilirsiniz. Eğer her gün bu şekilde belirli bir zaman kasarsanız etkinliğin sonuna kadar çok rahat şekilde istediğiniz kadar mega kutu kasabileceksiniz. Düşük kupa karakterlerinizi yıldız jetonu olmayan etkinliklerde sakın oynamayın ki kupa kazanmasınlar. Bizim bu taktikte amaçladığımız şey düşük kupada botların gelmesinden yararlanarak çok basit bir şekilde yıldız jetonu kazanabilmek. Ayrıca size bonus bir tavsiye de vermek istiyorum. Bu taktiği uygulayıp mega kutu kasarken kutularınızı hemen açmamanızı öneriyorum. Nedeni ise kutuların biriktiğini görmek kasma isteğinizi arttıracak ve bu taktiği sıkılmadan maçlarda uygulayabileceksiniz. Diyelim ki etkinlik sonuna kadar yirmi beş tane mega kutu kastınız. Çıkacak ödüllerin yüzdeliklerine baktığımızda mega kutu başı sıfır nokta sıfır dokuz şansla yüz adet elmas çıkarabiliyorsunuz. Bu elmasları en iyi şekilde nasıl harcamanız gerektiği konusunda da şu anda ekrandaki çıkan videoya tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.